Şuraya dedim 5 dakika gireyim de dedim. Cildimin dedim siyah noktalarını şu çivinden dedim bedava dedim. Ovuçlayayım da dedim. Peeling yapayım dedim. 13 saattir buradayım. Bir kurta urgan yok mu urgan ya? Bir tane urgan. Necati saat kaç? Necati. Saat kaç? 13 saattir buradayım ha benim abi. Bir tane urgan ven de sallan hala fotoğraf çekiyorlar şakır şakır ya. Teknen şörtesinde durulmaya. Ay Allah'ım sinekle de beni buldu ya. Sinekle de beni buldu burada. Necati. Soluğum artıyor abi. Bak vallahi halime senetim kalmadı ya. Şuradan iyice bal mal yok mu oradan? Bir çıta bal yollan ya. Vallahi midem gazını yap şöyle 13 saat bir şeye girmedi ağzımdan ya.
Kameraman, abisinin ahraz mısın? Kuyu neyi çekiyorsun? Beni çeksene, içindeyim ben, içinde beni çek. Ahraz, kuyu nesin millet?
Necati bu saatten sonra hayır çıkmaz abesinin. Ben sakaratül mevt. Bu saatten yengene selam söyle, hakkını helal etsin. O son bulduğum balların hepsini yediydim buraya gelmeden. Hakkınızı helal edin. Sakaratül mevt. Bir urgan bulup da beni çıkaramadınız şurada. 13 saatin 3 saati başımda dikiliyorsunuz. 3 saati başımda dikiliyorsunuz. Bir urgan bulup da beni çıkaramadınız. Yazıklar olsun size de. Ben gidiyorum. 13 saatin sonunda kafası çalışan iki tane adam çıktı ya. Salıven merdiven abisinin aşağı. Salıven, salıven, salıven. Korkman salıven. Gelsin hamur gönder. Sapla çamurun içine gönder. Heh. Kaçma kaçma dur. Dur kaçma sizi yemen ya. Bir kere çıkayım siz beni kurtardınız. Ben sizi niye yiyeyim ya? Ben sizi yemen ya. Oh dünya varmış oh. Necati ne yandasın abisinin? Ben bu saatten sonra beni hamam paklar. Ben araba pazarı hamamına kadar gidiyor Necati mi abisinin? Şu iki tane delikanlı nerede beni kurtaran? Abisinin sağ olun hadi görüşürüz ben gidiyorum. Yeğenimi başımı bir kere güzelce arucalayın görüşürüz.